Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sıfırdan Dereceye serisinin son kısmındayız. T Y T Fen videolarındayız. Bugün T Y T Fizik üzerine konuşacağız. Arkadaşlar sıfırdan dereceye kapsamında T Y T matematik egzersizleri yaptık. T Y T sosyal kapsamında bir saatte tarih, bir buçuk saatte coğrafya, bir buçuk saatte felsefe gibi inanılmaz benim çok keyif aldığım içerikler ürettik. En son paragraf videoları çektik. Dil bilgisine dair video içerikleri ürettik. Paragraf videolarının altına çok güzel yorumlar geldi. Onları görmekten inanılmaz mutluluk duyuyorum. O egzersizlerin size zaten inanılmaz fayda sağlayacağından emindim. Ama kardeşlerimden o kadar güzel dönüşler geldiğini görmek beni ayrıca ziyadesiyle mutlu etti. Şimdi geldik hikayenin son kısmına, T Y T Fen içeriklerine. Bugün size T Y T Fizik'te nelere dikkat etmeniz lazım, nasıl çalışmanız lazım, olaya nasıl yaklaşmanız lazım, bundan biraz bahsedeceğim ama oraya kısaca girmeden çok kısa ufak bir anonsum, duyurum var. Arkadaşlar artık sıfırdan derece serisinin bitmesiyle beraber A Y T'ye yönelik içerikler üretmeye başlayacağız. Sıfırdan derece serisi aslında size T Y T ve bazı temel, yani bütün eğitim hayatınızın, hatta hayata bakışınız anlamında bazı temel yeteneklerin, kabiliyetlerin kazanılmasına yönelikti ama artık A Y T içerikleriyle beraber size doğrudan net artışına götürebilecek. Aslında o A Y T içerikleri tüketmenizi sağlayabilecek altyapıyı size verdikten sonra üzerine inşa edeceğiniz binayı nasıl inşa edeceğinizi göstereceğimiz yol haritasından tutun doğrudan taktiklere kadar pek çok içeriklerle karşınıza çıkıyor olacağız. Bu anlamda beni çok heyecanlandıran bir sürecin içerisine girdik ve başlıyoruz. Bu kapsamda ilk içeriğimiz A Y T matematiğe ilişkin olacak. Bu A Y T matematiğe ilişkin olan içeriğimizde sizlerin içerisinden bazı arkadaşlarla interaktif bir içerik planlamamız da var süreç kapsamında. Buna ilişkin duyurular zaten kanalda yapılacak ama ben benim sadık izleyici kitleme önden bir heads up vermiş olayım dedim. Dolayısıyla bunu da bu şekilde duyurmuş olayım. Şimdi gelelim T Y T fiziğe. Arkadaşlar T Y T fizik, biliyorum içinizde sözelciler ve eşit ağırlıkların içinde özellikle ekseriyette T Y T Fen'e neredeyse hiç bakmayanlar var ama çok büyük bir yanlış yapıyorsunuz. Çünkü T Y T Fen bence inanılmaz kolay. Ziyadesiyle basit bir noktadan size yaklaşıyor. Çünkü benim orijinal girdiğim senede olan Y G S mantığındaki hesaplamalar vesaire bunların hepsi T Y T'de kalkmış durumda. Ben bu videoyu çekmeden önce son beş senede çıkan bütün sorulara baktım. Arkadaşlar soruların hiçbirinde size doğrudan bir bilgi, doğrudan bir hesaplama neredeyse yaptırmıyor. Çok ufak bir alan var. Onlardan da kısa bahsedeceğim. Hangi konularda size doğrudan net bilgi sorduğunu söyleyeceğim ama ekseriyeti ilgili konularda geçen temel formüllerin mantığını kavradınız mı, kavramadınız mı? Bunu test etmeye yönelik sorular geliyor. İşte kaldırma kuvvetine ilişkin bir soru gelecekse V batan çarpı D sıvıyı biliyorsun. Peki tamam. Bakalım D sıvı içerisine daha seyrek bir çözelti koyduğum zaman ne olacak? Bunu algılayabiliyor musun? Kaldırma kuvvetinin bu kapsamda nasıl değişeceğini idrak edebiliyor musun? Veya V batanı artıracak bir önlem aldım. Bunun nasıl kaldırma kuvvetinin değişeceğini anlayabiliyor musun? Bir adım ötesi, günün sonunda kaldırma kuvvetinin hiçbir zaman ağırlıktan fazla olamayacağının farkında mısın? Bunun gibi arkadaşlar aslında size işte V batan hacim şu, D sıvının değeri bu, kaldırma kuvveti günün sonunda ne olur gibi asla bir soru gelmiyor. İşte kuvvet hareket sorularında, T Y T kısmı için konuşuyorum tabii. Kuvvet hareket sorularında F bu, M bu, A'sı nedir?
Aldığı hız nedir? Hayır. Diyor ki kütlesini arttırırsam ne olur? Kuvveti arttırırsam ne olur? Kuvveti arttırdım ne oldu? İvme arttı. Kuvveti azalttım ne oldu? İvme azaldı. İvme azalınca da yavaş. Hayır, yavaşlamaya başlamadı. İvmenin azalması hızlanmanın yavaşlamasıdır gibi böyle ufak nüansları, formüllerin mantığını anladınız mı? Yoksa ezberleyip geçtiniz mi? Tamamen bunu test etmeye yönelik sorular soruyorlar. İşte madde ve özelliklerinde öz kütle nedir öğrendin. Tamam. Gel bakalım şöyle yapalım. Bunun hacmini şu şekilde arttırdım. İçinden şu kadar tuz çıkardım. Öz kütlenin günün sonunda nasıl hesaplanacağına dair mantığı kavradıysanız bu soruların hepsini kolaylıkla yaparsınız. Dolayısıyla ekseriyetle sorular, peki kütleyi şöyle değiştirdim ne olur? Peki sıcaklığı böyle arttırırsam ne olur? Hacmi azaltırsam ne olur? Bunun gibi. Peki peki şunu yaptım ne olur? Adeta bir çocuk gibi size ÖSYM gerçekten basit bir noktadan formüllerin ruhunu, mantığını kavrayabildiniz mi, kavrayamadınız mı bunu soruyor. Formüllerin ruhunu aslında hepiniz biliyorsunuz. Çünkü on yedi on sekiz yaşına kadar öyle veya böyle yaşadıysanız, yirmi yaşınıza kadar öyle veya böyle geldiyseniz kaldırma kuvvetinin ruhunu biliyorsunuz. Denize bir kere baktığınızda, bir kere yüzdüğünüzde zaten kaldırma kuvvetini nasıl çalıştığına dair beyninizin derinliklerinde siz bunu sistematik ve bilimsel olarak öğrenmeseniz de ruhu zaten kavramış durumdasınız. Bir şekilde bir kısmı batıyor, bir yere kadar batıyor. O batan kısmının geri kalanı suyun üzerinde kalabiliyor. Çok basit bir mantık. İş güç enerji. Bir şeyi bir yerden alıp yukarı doğru kaldırdığınız, geri bıraktığınızda hızlanarak yere düşüyor. Bu potansiyel enerji ve kinetik enerji dönüşümünü zaten siz biliyorsunuz. Bu ruha hakimsiniz. Yapmanız gereken tek şey bunun bilimsel adlandırmalarını, bilimsel ifade edilmelerini öğrenmeniz. İşin ruhunu zaten aşağı yukarı hakimsiniz. Tek yapmanız gereken, T Y T fizik anlamında konuşuyorum. Bunların formüllerini, ha demek ki kütleye bağlı değişiyormuş. Demek ki kuvvete bağlı. Demek ki yer çekimine bağlı değişiyormuş gibi mantıkları kavramanız. Bu kapsamda arkadaşlar nasıl yaklaşmanız gerektiğini şu ana kadar anlattım. Şu ana kadar yapmanız gereken şey hiçbir zaman sakın ama sakın, özellikle soru bankalarında bilmem nerelerde sakın böyle olur olmadık şeylerle uğraşmayın. Çok temel seviyede sorular geliyor. Bakın çok net konuşuyorum. Ben geçen sene biliyorsunuz elli saatte T Y T A Y T Fen çalışması yaptım. Gerçek sınavda da T Y T Fen'de iki yanlışım var ki en sona T Y T F'nin kaldığını vesaire düşünürsek ya o iki yanlış da artık zaman sıkıntısından böyle gözümden kaçmış ufak tefek şeyler. Ziyadesiyle basitti. Gerçekten çok kolaydı. Emin olun sizin için de çok kolay olacak. Yani burada her seferinde bunu demek istemiyorum ama ilk kabul etmeniz gereken şey bu işin çok kolay olduğu ve çok kısa zamanlarda halledilebileceği gerçeği. Bakın sakın ama sakın. Şimdi buraya koyarlar. Ben Delta Yayınları'nın T Y T Fizik özetinden çalıştım geçen sene. Bu bir reklam değil. Onlarla bir işbirliğim de yok. Ama geçen sene ne çalıştıysam onu ifade ediyorum. O kitapçıkta verilen örnek sorulardan daha fazlasını çözmeye gerek yok. Soru bankaları bitirmeye gerek yok. Vakit kaybedersiniz. Daha fazla öğrenirsiniz. O öğrendiğiniz fazlalıklar sizin elde etmeniz gereken bakış açısının önünde engel olur. Bilgiyi biriktirirsin, biriktirirsin, biriktirirsin. Yakalaman gereken noktayla arana duvarlar örmüş olursun. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Sizden benim ricam, çalışırken yapmanız gereken şey bir tane. Hakikaten ben o Delta Yayınları'nın fizik özetini çok beğeniyorum. yüz yirmi sayfa. Bence bir özet için o bile çok. Ama hadi diyelim sıfırdan başlayan bir adam için Dolu dolu yeterli bir özet olmuş olsun. Gerçekten bu kadar arkadaşlar. Sabah dokuzda başlayacaksınız, akşam on birde bitireceksiniz. Ben izlerseniz bir saatte T Y T A Y T Fen videosunda üç saatte bitirdim. Hadi siz on iki saatte bitirin, benden dört kat yavaş bitirin. Ama on günde bitiremezsiniz. Benden hiçbir zaman kırk kat yavaş değilsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim konulara. Ben şimdi konuları birkaç parçaya böldüm. İlk üç konu standart gösterim, madde ve özellikleri, ısı sıcaklık, genleşme, hal değişimleri. Arkadaşlar buradaki şeyler standart gösterim, zaten standart gösterim tablosunu ezberlemeniz lazım. Ziyadesiyle basit bir şey. Bir defa ezberleyeceksiniz. Başka hiçbir şeye bakmayın. Devam edin, geçin. Madde ve özellikleri, ısı sıcaklık. Bu aslında hem kimyanın konusu hem fiziğin konusu. Bunlar yani artık fizikle kimya dediğimiz disiplinlerin birbirinden ayırmaktan zorlandığımız yakınlıkta olduğu, böyle merkeze çok yakın şeyler. Günün sonunda bütün bilimler bir yerde birbiriyle çok yakınlaşır zaten. Öz kütle nedir? Nasıl hesaplanır? Öz hacim nedir? Nasıl hesaplanır? Kütle nedir? Ağırlık nedir? Bunlar arasındaki farklar nedir? Temel mantıkları kavramanız gereken. İşte ısı sıcaklıkta saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalır. Bunu biliyor musunuz? İşte öz ısı mantığı nedir? Bu kadar. Bunları anlamanız lazım. Ya benim şurada anlattığımdan, şurada size sorduğum sorulardan çok daha fazlası gerçekten yok. İçinde boğulmayın. Bu temel şeyleri öğrenin, basın geçin. Sonra yani ilk kısım dediğim standart gösterim, madde özellikleri, ısı sıcaklık gibi şeylerden sonra mekaniğe ilişkin şeyler var. Mekanikte temel bazı formülleri ve bunların birbiriyle olan ilişkilerini bilmeniz lazım. Uyguladığım kuvvetin nasıl cismi ivmelendireceğini, ivmelenmesini nasıl gün sonunda kinetik enerji oluşturacağını veya kat ettiği yolu nasıl doğrusal bir artış trendinin içerisine sokacağını öğrenmeniz, bilmeniz icap ediyor. Bunların birbiriyle olan ilişkisini bilirseniz, yani bakın bu dört konu, bunlara mekanik deniyor olması lazım. Mekaniğin alt disiplinleri veya T Y T kapsamındaki alt disiplinleri. Kaldırma kuvveti, kuvvet hareket, basınç ve iş güç enerji. Ya mesela basınçta bilmeniz gereken şey, katılar basıncı kendilerine kuvvet uygulanan, basınç uygulanan doğrultuda o doğrultuyla sınırlı olarak iletirler. Ama sıvılar basıncı her yere eşit olarak iletirler. Mesela bunun gibi temel farklılıkları öğrenmeniz icap ediyor. Yoksa H D G'nin bilmem nesinin dıtının dıtını şöyle koydum, şuraya şunu şöyle yukarı kaldırdım, bak yükseklik artınca şeyini attı. Ha, anladın mı? Bu, bu seviyede bilmeniz gereken bilgi birikimi gerçekten T Y T fizik açısından konuşuyorum bu seviyede. Bundan sonra elektrikle alakalı olan şeyler var. Elektrostatik ve manyetizma. Gerçekten kolay. Cidden bir şey yok. Bir defa okuyun geçin. Üzerine ben bile daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Elektrik akımı işte evet T Y T fizikte bazı noktalarda net bilgi soruyorlar. Doğrudan sizin bilginizi test ediyorlar. Elektrik akımı bu konulardan biri. Elektrik akımında şu ampul yanar mı? Bu iki ampulün potansiyel farklılıkları nedir? Arkadaşlar elektrik akımı bence çok keyifli bir konu. Ama anlamakta, idrak etmekte, tam ustalaşmakta biraz vakit kaybedebilirsiniz. Eğer zorlanırsanız benim size tavsiyem bir defa baştan sona okuyun, bir defa örnek çözümlü sorularını çözün. Ondan sonra bir bırakın. Aradan bir ay geçsin, iki hafta geçsin en azından. Ondan sonra bir daha dönün. Bu konu öyle kolay ben ustalaştım diyebileceğiniz bir konu değil. Ben Haydar abiniz olarak sizin yaşlarınızda, sizin sıralarınızda otururken elektrik akımını şu an idrak edebildiğim kolaylıkta idrak edemiyordum. Zamanında kimse bana bir konuyu anlamadığımda ne yapmam gerektiğini doğru düzgün öğretmediği için o konuyu anlayana kadar Böyle didik didik ediyordum. O didik didik etme sanki bir işe yarayacakmış gibi. Hayır, dinlenmeye bırakın. Bir defa okuyun, çözümü sorularını halledin. Tekrar döner bakarsınız, çok daha iyi anlayacaksınız emin olun. Elektrik akımı dediğim gibi çok güzel ve net bir konu. Bir defa öğrenince de hiçbir soruyu kaçırmazsınız. Ondan şüpheniz olmasın. Bir sonraki adımda optik var. Optik yine T Y T fizikte elektrik akımı için de bu geçerli. Elektrik akımı da A Y T'de sizin çok işinize yarayacak. İyi bir elektrik akımı bilgisi eğer sayısalcıysanız A Y T F'de çok işinize yarayacak. Optik de böyle, özellikle ışınlar vesaireler, bunlar ciddi anlamda temelde sahip olduğunuz yetenekler, bilgiler, sağlam bir temel A Y T'de çok faydanıza olur. Optiğin özelinde şunu söylemek istiyorum. Optik de yine net sorular soruyorlar. Kardeşim bu ışın buradan buradan geldi, K'dan geçti. K'dan geçtiğine göre bu kalın merceğin odağı nerededir? Bu çukur aynanın odağı, merkezi nerededir? Net sorular soruyorlar. Çok kolay mı? Değil. Ama bence yine iki üç saatte çok rahat halledersiniz. Dediğim gibi bunda da elektrik akımı da yaptığınız yapabilirsiniz. Bir defa çalışır, örnek soruları çözersiniz. Sonra tekrar geri döner bir daha bakarsınız. Tek seferde bitirmenize illa gerek yok. Gelelim sona, dalgalar. Arkadaşlar dalgalarda da gerçekten çok kolay sorular geliyor. İşin mantığında. İşte derinliği şöyle artırırsam ne olur? Gitarı birazcık kısaltırsam ne olur? Maddenin şeyini değiştirirsem ne olur? Başlangıçta işte gitarın telini gerdiğim uzunluğu arttırırsam ne olur? İşte su dalgalarında dalganın merkezindeki şeyin frekansı, merkez noktasındaki frekans değişmedikçe işte dalga boyunu nasıl arttırabilirim? Falan filan falan filan. Böyle onu yaptım ne oldu? Bunu yaptım ne oldu? Asla A Y T F'de de var çünkü bu dalgalar. Sayısalcılar için tabii ki zaten hepsini öğrenecekleri için ayrım yapmama gerek yok ama eşit ağırlıkçı ve sözelciler için asla formülleri ezberleyip işte dalga boyu şu bilmem nesi bu sayısal bir hesaplama yaptırmıyorlar. Şunu şöyle değiştirsem ne olur? Dışarıdan bakan bunu nasıl duyar muyar? Bu seviyede şeyler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık hızlıca toparlıyorum. T Y T fizik açısından gerçekten ama gerçekten hiç zor bir şey yok. Yapmanız gereken tek şey, yani bir reklam yapmadı ancak bu kadar zaten bir şeyi övebilir veya tavsiye edebilirdim. Ama gerçekten ben Delta Yayınları'nın T Y T Fizik, Delta Yayınları'nın genel olarak bütün özet şeylerini çok beğeniyorum. Çok istifade ediyorum kendim. Kendim istifade etmişken vay benimle işbirliği yapmadılar. Zaten öyle bir teklif sunmadım da. Vay benim bundan bir kazancım yok diyerek inandığım hakikati gizleyecek durumum yok. Çok istifade ettim. Ben genel olarak hepsi için konuşuyor muyum? Hepsi için konuşmuyorum. Aralarından belki beğenmediklerim çıkmıştır ama genel olarak çok beğendim. T Y T Fizik özellikle beğendim. Açın onu, oradan dalgaları okuyun, şeyleri okuyun. Gerçekten size yeterli. Bugün yanımda T Y T Fizik getirmeyi unutmuşum. T Y T Dil Bilgisi var Delta Yayınları. Bu da böyle yani fizik videosunda da dil bilgisi kitabı tanıtan tek yayıncı olabilirim yani. Ama işte buna benziyor. Bunun böyle turuncu hali mi ne? Öyle bir şeyler. Arkadaşlar evet, yapmanız gereken bu kadar. Bir tane kitapçık alacaksınız. Bir tane fasikül alacaksınız. Şu videoda anlattıklarımı bir defa izleyip ondan sonra masa başına oturup bir günde harcayan adam T Y T fiziği yüzde doksan bitirir. Hiç lamıcımı yok. Bu işler tahmin ettiğinizden çok daha kolay. İnsanlar sizden aksini söylüyorlar, onu diyorlar, bunu diyorlar. Onların vizyonu, onların çapı beni alakadar etmez. Ben arkadaşlar yani böyle yeri geldi konuşuyoruz ama ben Galatasaray Hukuk'ta okudum. Benim sınıf arkadaşlarımın tamamı Türkiye derecesiye gelmişti. Hepsinin nasıl sınav hazırlandığını çok iyi biliyorum. Benim üniversitemde neredeyse herkes ilk yüzdeydi.
Dolayısıyla bu işin nasıl yapıldığını ben çok ama çok iyi biliyorum. Tahmin ettiğinizden çok daha kolay. Yeter ki şuna inanıp durmaksızın çalışmayı bir kalbinize koyun. Sabahtan akşama kadar on saat oturun çalışın. on iki saat oturun çalışın. Ya abi işte adam düzenli çalışmış dört senedir beş saat çalışıyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen kafana koy, gönlüne koy. on iki saatlik basar geçersin, ezer geçersin. Onun anlayamadığını sen anlarsın. Bu iş bir irade meselesi. Bu iş gönlüne koyma meselesi. Gerekeni yapma meselesi. Bakın arkadaşlar, ben size bu videoyu çekebilmek için dün akşam ofiste yatmak zorunda kaldım. Yetiştirebilmek için. İşler yetişmiyor, o yetişmiyor, bu yetişmiyor. Evime gidip yatabilirim. Ama ben gönlüme bir irade koydum. O iradeyi koyan yapması için gerekeni yapar. Ha, benim evde bekle yapacak bir şey yok. Bazen bazı fedakarlıkları ben bu yaşımda yapmaya devam ediyorsam, inandığım, uğruna mücadele verdiğim şeyler için bu fedakarlıkları yapabiliyorsam siz kendi hayatınız için bunları yapıyor olmanız lazım. Kimseyi dinlemeyin. İnandığınız şey uğruna mücadeleye durmaksızın devam edin. Vaktimiz kısıtlı ama tahmininizden çok daha fazla. Dolayısıyla yapabileceğimiz çok fazla şey var. Sakın yılgınlığa kapılmayın. Sakın motivasyonunuzun düşmesine müsaade etmeyin. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.